Herkese yeniden merhabalar. Başka bir oyunda da bakalım neymiş serisine devam ediyoruz. Villagedom. Villagedom diye bir oyun. Bakalım. Continue not in demo. Zaten başlamadım yani. Neye continue? Play demo. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ay eyvah eyvah. Umarım gördüğüm kadar güzel değildir, yoksa yoksa ben buna çok kötü bağlanırım. Ya mouse'u nereye götürsem oraya mı? <laughs> Kral. Boş boş geziyorlar ortalıkta. Ay şeyler çok güzel. Ulan aş... Keşke aşağıya baksaydım önce. O kadar da gösterdi bana. Neymiş? Kuyu yap. on beş taşımız eksik. Tamam. Nasıl yapıyorduk ya? Keşke ulan. <laughs> Okumadım çünkü. Baktım, bakmadım yani. Çok da umurumda değil deyip geçtim orayı. İyi halt yedin şimdi. Hadi gel de çöz oyunu. bir, iki, üç, dörtte ne var? bir. This is not fair. <clears throat> Ha, bire bastım, mouse'u sağ klik yaptım, tamam. Köylüler gidiyor çalışmaya. Hepsi de gülümsüyor. Bu, bu adil değil diyor ama çalışıyor. Gülümseyerek. Hmm. Oğlum bunları toplayın lan. <clears throat> Ha yok. Bire basıp mouse'un sol kliği. Nereye götürüyorlar? Gel gel bunları da topla. <clears throat> Warehouse ney? Full mü? on üç tane şeyle mi doldu? Dur kuyu yapayım sana. Taş. Ee, şunu al şunu. Ulan. Ha tamam, para full. Doğru diyorsun. Kalsın orada, herhalde bir şey olmuyordur orada kalınca. Çalışın bakayım.
Ben bu oyunu sevdim. Ben bu oyunu sevdim. Maalesef. Yapacak bir şey yok, ben bu oyunu sevdim. Tamam, kuyu yapın gel. Nereye yapayım? Gel. Buraya kuyu yap. Hmm. Üf, çok sıcak, yemin ediyorum çok sıcak. Kral çöktün galiba sen. Oyuna başladığımızdan andan. Ya şu dört dakika içinde kral biraz çöktü gibi gözüküyor bana. Hmm. Güzel. Şu ağacı kesin bakayım. Ee, şu ağacı kesin bakayım. Tatile gitmek <laughs> istiyorum. Ay çok sevdim ben bu oyunu. Ağacı kesin, bravo. <laughs> Bravo sana. Gel şu ağacı da kesin. Bu biraz büyük ama. dört yüz dingiler hep beraber gez gidiyorlar. Kill Bandits mi? Haydi. otuz demir topla. Demiri... Oo, domuz falan var burada. Ha, krallık burada bitiyor. Buradan sonrası kaos. Anladık. Peki. Lumberjack House. Yeter ki sen iste. Ama burası, burada anlamı yok yani. Onu şuraya bir yere koymak lazım. Hatta daha da ileri koyalım da, koymak isterdim de. Hadi. Çabuk. Hızlandırma var mı? Mouse'un oklarıyla belki vardır. Ee, ha. Tamam. Kontrol falan yok. Kontrol tuşları yok. Bu ne? Not in demo. Tamam. Demo da yoksa gereksizdir. Duvar. Wow. Hadi bakayım. Hı?
Empty derken repair, upgrade, destroy. Buraya adam mı koyacağım? Heh. Tamam, buna bir şey yapmaya gerek yok. Bir tanesini oduncuya verdik. Woodcutter oldu. Hı. Ee, demiri bu, buradan herhalde şey yapacağız ya. My, oo, yalnız bire basınca oduncu da geldi. He. Aa, yok o değilmiş. Acaba bu mu dedim de. Aa, boynum. Hepsinin oku var. Bunun kılıcı var. Bu ne? Work. Ha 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 şey bunlar. Level bir. Peki bunları nasıl nereye atıyoruz? Nasıl yapıyoruz o işi? Bu dallama ne ya? Elinde kağıt, kalem duruyor öyle. Sırıtıyor eşek gibi herkes çalışırken. Yani demir buradan çıkar herhalde. Buradan çıkacaktır diye. Oo, level iki oldular. Bunlara ayrı ayrı sayı veremiyor muyuz peki? bir, iki, üç. birde hepsi. iki ve üç. Ha. Ee, iki ve üç var burada. iki ve üç burada var. Ama nasıl atayacağız onu? ikiye... Ha. Peki. C T R'de iki yaptım. Yo, ya da ikiye geldim. Nasıl onu değiştirebilirim ya? Squat. Hı. Buradanmış. Tamam. Woodcutter hanginizdi? Ha, gel bakayım. Aa, boşalmış burası. <clears throat> Kaynak toplayayım bakayım hepiniz.
Köyümüzü seviyorum. Oğlum toplasanıza her şeyi. Dur dur, şurada bir şurada bir şey vardı. Hı hı hı. Patrol, collect resources ha. Ne var ne yok toplayayım bakayım. <clears throat> Bunların böyle <laughs> sürekli toplamayacaklar galiba. Peki. Peki gel bakayım. Level üç Mining. Level üç mining. Hepsi level bir. Ha, hepsi aynı. <clears throat> Bu silah da iyiymiş. Sen gel. Woodcutter. Wire. Wire. Sen ikinci squad'dansın artık. Yes. Tamam, kapat bunu. Artık bire bastığımda şey olmayacak. Oduncu kalacak orada. Mı? Araba geldi. Ne bunlar? Royal Guard Outfit mi? beş tane şey, on beş tane taş, iki tane şey. Alalım mı bir tane? Ver bir tane. Aldım mı almadım mı? Ha. Kime giydirdik onu biz? Vu, vu, vu. Build a house. Odun yok. <clears throat> Ulan bire basınca o ağaçları bırakın bakayım. Hı.
Önce buradan açmak lazım. Yoksa alayını çağırıyor. yirmi tane odun toplayacaksın. Peki. Şurayı kesmeye gidin bakayım. Orada bir domuz vardı bakayım. Harcayacak mı domuz sizi? Bayağı bir odun var. Starving mi? Ney? Ha, malzemeleri buna taşımamız gerekiyor. Tamam yürü git, tamam. Yok mu zaten? Şeyimiz yokmuş bizim. Ben derimiz var sanıyordum. Hunt. Lan ölsene. Domuz var lan. Şş. Saldıracak bana kesin. Yiyeceğimiz niye yazmıyor hiçbir yerde? Yazıyor mu? Ha, food iki, tamam yazıyor yazıyor. E tamam, bunların hepsi ha, bir tane ava bastım. Bunlar hep avlanmaya çıkıyor. Okey. Ee, ev yap bakayım. Ev yapalım da çoluk çocuk şey yapsın. Aa. Ne? Hayır. Not enough storage mı? O ne demek ya? Niye? Ne alaka? Bunların hepsini takımlara ayırmak lazım aslında. Aa, farm da varmış. Da yeri nasıl bulacağız? Yani şurayı nasıl genişleteceğiz? Duvar, kule.
Falan filan diye gidiyor yalnız. Dur. Tamam yok, kendimi kaptırdım ben yine. Dur. Dur tamam, ben bunu da wish, wish liste alıyorum. Bakalım kaç paradan çıkacak, ne olacak, ne bitecek, ona göre ben bunu oynarım. Uzun oynarım yani şimdi. Bakalım neymiştir uzatmak istemiyorum. Ha, ben bunu bayağı oynarım yani. Anladım zaten mantığını. Yani bence güzel. Bence güzel. Ee, Steam linki videonun açıklamasında var. Abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bye bye.